Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Birçok paketten açılım gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şu an dokuz yüz otuz eFootball paramız var. dokuz tane paramızla açma hakkımız bulunuyor. Ronaldo'dan biz daha önce denemiştik. Bu paketten Ronaldo çıkmamıştı. Yine deneyelim istiyorum. Kimi çıkardık biz? Koulibaly'yi çıkardık, Talisca'yı çıkardık. Hatta şöyle bakalım. Birkaç tane de düşük seviyeli renkli kart futbolcu çıkarmıştık. Burada bir tane Zeka var. Stoper futbolcusu Ominami. Anca etkinliklerde işimize yarayacak isimler. Ronaldo için yine deneyelim. Ama bu sefer tek tek deneyelim. dokuz tane açma hakkımız. Şimdi onluya basarsak bir tane fazla oyuncu gelecek. Ama taktik olsun, tek tek gidelim. Belki bu sefer böyle çıkarız. dokuz yüzü bir anda basıp da gelmediğinde daha çok acı veriyor, üzebiliyor beni. Şimdi ne yapalım? Öncelikle iki tane Player of the Week açma hakkımız var. Inter Milan'dan da açma hakkımız var. Ama taktik olsun. Buradan başlayalım. yüz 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 ilerleyelim. Onları en son açalım. Bakalım bu taktik işe yarayacak mı? Bu arada takımımda oyun planında da kolektif gücü düşürelim arkadaşlar. Farklı bir oyun planı listesine geçelim. Bu da taktik olsun. Bir kere işimize yaramıştı. Mesela burada iki bin yedi yüz elli dört var. Buna geçip böyle deneyelim. Bu sefer işimize yarar mı? Adaylı sözleşmelerimde de süresi bitecekler var. Yeni adaylı sözleşmeyi göremeyeceğiz. E bizim ligimiz geliyor. Ben hepsini almak isterdim oradan. Ronaldo'ya tıklayalım. Şöyle bir özelliklerine bakalım. Canla başla bitiriş becerisi var. Diğer Ronaldo'lardan farklı olarak. Çıkarabilir miyiz? Keşke gelse. Ronaldo Messi yapardık. Aynı takımda kullanırdık. Şimdi çıkarabilir miyiz? İçerideki ışıklar beyaz yandı. Normal kart futbolcu gelecek. Tek başına bir isim geliyor. iki numaralı formasıyla savunmaya bir futbolcu. üç yıldızlı Pedro Henrique. Şimdi bir yüz. Hiç taktik denemeden bam diye açtık. Yine normal kart futbolcu gelecek gibi. İçerisi bembeyaz. iki yıldızlı mı üç yıldızlı mı? yedi numaralı formasıyla Atzili üç yıldızlı sağ açık futbolcusu. Üçüncüye deniyoruz. İptal et. İptal et. dokuz yüze basalım. Paramız yok. Şimdi bastık. Hadi be Konami. Yine normal kart futbolcu geliyor. İçeride de beş yıldızlı futbolcu sayısı da az. Genelde hep iki yıldızlı, üç yıldızlı isimler. üç, a, bu renkli kart bir de. üç yıldızlı futbolcu hem de renkli kart. Son altı açma hakkımız. Ya ben hissediyorum bir şey çıkaracağız biz. Ya Kante ya Ronaldo. Bu sefer de olmadı.
on numaralı formasıyla gelen isim iki yıldızlı Hasegawa, ofansif orta saha. Havai fişekler patlamadı. Hiçbir ışık da yanmadı. Bir yıldızlı futbolcu mu var? O mu gelecek acaba? Yine önceden bir iki çatapat bir şey patlatıyorlardı. yirmi yedi numaralı formasıyla iki yıldızlı stoper futbolcusu. dört tane hakkımız kaldı. dört tane de açınca içeride yüz tane futbolcu kalmış olacak. Bastık gitti. Tam zamanı. Yok. Hiçbir şey. Bembeyaz. Gelen isim altı numaralı formasıyla üç yıldızlı Otavio. Kaldı üç hakkımız. İçeri girdik. Ronaldo'ya tıkladık. Geri çıktık. Bir de buradan Ronaldo'ya tıklayalım. Şimdi deniyoruz. Hadi be Konami, bu sefer ver. Yok. Hiçbir şey yok. Ne havai fişekler ne diğer çatapatlar, hiçbir şey yok. Bu da böyle hiç zevksiz kupkuru geliyor. Ama o Showtime öyle mi geliyor arkadaşlar? Havai fişekler falan havada uçuşuyor. Sonra tek tek oyuncuları göstererek en sona doğru ilerliyor. O kısım, o animasyon bayağı güzel olmuş. Keşke görebilsek. İki tane açma hakkımız kaldı. Ronaldo olmazsa bari Kante gelsin. Bir tane Showtime çıkarabilsek. Biz bu iki top açılımından sonra aslında içeriden elli futbolcuyu çıkarmış oluyoruz. Bayağı da büyük bir paket açılımı. Gelir mi? Aha aha geliyor, bir şeyler geliyor arkadaşlar. Şimdi Ronaldo mu Kante mi? yedi numara Cristiano Ronaldo geldi. Of be, Ronaldo'yu çıkardık. Sona doğru yaklaşırken. Showtime Ronaldo. Sonunda verdi Konami. Elimiz boş da ayrılabilirdik buradan. Şu gelişe bakın. Süper bir animasyon. Cristiano Ronaldo. yüz eFootball paramız kaldı. Parayı bitirirken artık sonda verdi. Ki içeride Koulibaly'yi çıkarmış olduk. Ronaldo'yu çıkardık. Talisca'yı çıkardık. Bir tane Kante kaldı. Bir tane de açma hakkımız var arkadaşlar. Üst üste yapar mı? Zor bir ihtimal ama deneyelim. Şu son kalan yüz otuz eFootball paramızla da bir daha bir açalım. Ronaldo'nun üstüne bir de Kante. Yok, olmadı herhalde. Hiç havai fişekler yok. İçerisi de bembeyaz normal kart futbolcu. Ronaldo'dan sonra bir gaza geldik ama çıkardık. Hedefimize ulaştık. İyi ki yani çıkaramama durumu olmadı. Vermeye de bilirdi. Ucuz yırttık. <laughs> Ronaldo'yu çıkardık. yüz bir Showtime Ronaldo. Şimdi rahatlıkla diğer paket açılımlarını gerçekleştirebiliriz. Ronaldo gelmese çok büyük bir üzüntü olacaktı. Diğerlerinden en yükseği de çıkarsak bir keyif kalmayacaktı. Ama şimdi kim gelirse gelsin. Biz buradan Hernandez'i çıkarmıştık. Bastoni kaldı. Aradan onu alabilir miyiz? Ama aşağıdan da aşağıda da üç tane futbolcu var. Mesela Musa en düşük seviyeli futbolcu. Bu hesabımızda ana hesabıma gelmedi.
sıfır T L ile bir günde bir haftada hesap oluştururken de pat tek atarız ona. Milan takımına gidiyoruz. O kadar dedik dedik, adamı çağırdık geldi. doksan beş seviyeli Musa. Burada da Showtime'larda güzel isimler var. Özellikle de burada doksan sekizlikler bayağı iyi arkadaşlar. Bir tanesi yüz ikiye kadar çıkıyordu. O Japon olan galiba. Şimdi buradan iki tane açma hakkımız var. Ben de Mbappe, Muhammed Salah vardı. De Paul'un bu kartı aslında gelse doksan dört ama De Paul da vardı bende. Kudüs olabilir. Mesela Kudüs gelebilir. Yine de Mbappe'nin doksan yedilik kartını çıkarırsak sözleşme süresi daha uzun olmuş olacak. O avantajımıza. Bendeki atıyorum iki yüz gün sonra belki de olacak. Bunun daha üç yüz altmış beş günü var. Kime tek atacağız? İki tane ücretsiz hakkını da etkinliklerden kazanabiliyoruz. İki etkinlikten de birer tane ücretsiz veriliyor. Bir de Mbappe'ye tek atıyormuşuz. Vay canına ya. İhtiyacımız olsa bazen zor çıkarıyoruz. Gelmiyor. Şimdi Mbappe'm var dedim ya. Pat geldi. Ama her Mbappe'nin kartında bir şeyler farklı. Kimisinde bitiriciliği doksan, kimisinde pası biraz daha iyi, kimisinde ofansif farkındalığı yüksek. Her biri birbirinden farklı. Karşılaştırırız. Santrafor'da oynatacaksam hangi kartımız daha çok işimize yararsa o kartını kullanırız. Diğer ücretsizimizi de açalım. Tek attık hem de. Ben de Muhammed Salah'ın da kartları var. Hani özel Showtime kartlarını falan da çıkarmıştık. O yüzden Muhammed Salah'a hiç ihtiyacımız yok. Bir de ben Muhammed Salah'la da çok oynayan birisi değilim. İtalya Ligi'ne gittik. Kaleci Provedel geldi. Şimdi biz oyun planımızı tekrardan değiştirelim. Bu oyun planına geçsek. Kanalımızdan bir arkadaşımız Tayland takımının dizilişi güzel demişti. Ben de merak ettim Tayland takımı ne dizilişle oynuyor diye. Bu dizilişle oynuyormuş arkadaşlar. Hatta otomatik seç diyelim istatistiğe göre. Belki hani deneriz. Bu hafta olmazsa önümüzdeki hafta bu dizilişle maçlar oynamaya çalışırız. Alınma sırası diyelim. Showtime Ronaldo'yu kilitleyelim. Herhangi bir silinme durumu olmasın. Yanlışlıkla filan sileriz. Messi'yi arka alalım. İleriye santrafor'a çektik. Ee, uzmanlık aktarımı desek arkadaşlar. Ya biz daha yine Ronaldo'nun doksan dokuzu kartını da çıkarmıştık. Sözleşmesi biten futbolcularımız oluyor. E, o futbolculardan herhangi birine basabiliriz. Normal kart, sözleşmesi biten bende bayağı bir isim vardı. Hiç renkli karta bile gerek kalmayabilir. Burada Lewandowski var aslında renkli kart ama şurada ha, Vega'da bizim bayağı antrenörümüz varmış bu Meksikalı'da. otuz birde yirmi yedi tam doldurmadı ama yine bayağı bir bastık. Üstünü de kendi antrenörlerimizle tamamlayalım.
Şuradan binlikler. Şu yüzlük hiçbir futbolcuda işe yaramadı. Yine yaramadı. Hani ara ara yokluyorum. Şu yüzlük bir futbolcuda bir gün işe yarayacak. Oyuncu ilerlemesi diyelim. Şu an oyuncu ilerlemesini de sıfır G P ile sıfırlayabiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Deneye deneye kendi oyunumuza göre oyuncuları güçlendirebiliriz. Değiştirebiliriz. Aa, kaleciliğe basmış burada. Şimdi ofansif farkındalık seksen sekiz. Bitiriciliği bu kartında doksan bir. Pasa hiç basmamış. O bir tane mesela yine pasa verelim. Falso seksen iki. Hız seksen, hızlanma seksen yedi. Şöyle baktığımızda hızlanmaya on iki tane basmış. Fizik zıplaması seksen iki. Dayanıklılığı yetmiş altı. Oyunun yaptığı bu şekilde ama ben değiştiririm. Ee, seviyesi bazen seviyesini bazen düşürüyorum ben kendi oyunuma göre. Mesela Neymar bende galiba doksan sekiz ama benim oyunuma, benim oynadığım oyuna daha uygun bir şekilde tasarladım. Ondan dolayı düşük. Ronaldinho'da mesela yüz iki ama ben kendim biraz değiştirmiştim. Bazı futbolcular bende o yüzden düşük seviyede. Kendi oyunuma göre değiştiriyorum. Seviyeye çok takılmıyorum. Ama Ronaldo'yu bir bakacağız, oynatacağız. Ne eksikse ona göre eklemeler yapıp kendi oyunumuza göre en iyi hale getirmeye çalışacağız. İnşallah sizler de arkadaşlar en çok istediğinize tek atarsınız. Player of the Week ücretsizi de bizim bu hesabımızda çok iyi geçti. Mbappe'yi çıkardık. Mbappe'nin bu kartı da yüz seviyeye çıkıyor. Kalecimiz bu hafta formda. Kaleye de çekebiliriz. doksan altıya kadar çıkmakta. Sizlere iyi oyunlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.